Merhaba. Bugün sizlere online çeviri yaparak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. İnternetin gelişmesiyle birlikte çeviri yaparak online gelir elde etmek mümkün hale geldi. Dil becerilerinizi kullanarak, evden çalışarak ek gelir elde etme fırsatları oldukça çeşitli. Yabancı dil bilgisiyle çeşitli çeviri projeleri alabilirsiniz. Teknik, tıbbi veya hukuki çeviri gibi uzmanlık alanlarında çalışarak daha yüksek ücretler kazanabilirsiniz. Freelance çeviri yapmak isteyenler için çeşitli online çeviri platformları bulunmaktadır. Bu platformlar aracılığıyla çeviri projelerine başvuru yapabilir ve istediğiniz dillerde çeviri yaparak gelir elde edebilirsiniz. Bunlardan bazıları Guru, Unbabel, Bionluk gibi siteler. Daha fazlası için açıklama kısmına bakın. Freelance çeviri yapmanın avantajları ise şunlar. Çalışma saatlerinizi kendiniz belirleyebilir, dünya genelinden müşterilere hizmet verebilirsiniz. Çeviri platformlarına üye olarak çeşitli çeviri projeleri alabilirsiniz. Uzmanlık alanınıza göre daha yüksek ücretli çeviri işleri bulabilirsiniz. Güvenilir platform seçimi, çeviri becerilerinizi geliştirme ve müşteri memnuniyeti önemli faktörlerdir. Sürekli kendinizi geliştirerek daha fazla iş ve daha yüksek kazanç elde edebilirsiniz. Sonuç olarak dil yeteneklerinizi kullanarak online çeviri yaparak güzel bir gelir elde edebilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur. Eğer bu konuyla ilgili daha fazla sorunuz varsa veya başka konular hakkında video görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.